Merhaba sevgili çocuklar. Mavi Önlük kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ses bilgisi çalışmasına devam edeceğiz. Peki konumuz neymiş? Okuyun bakalım. Sesli ve sessiz harfler. Peki çocuklar, sesli harf deyince aklınıza ne geliyor acaba? Söyleyin bakalım. Okurken uzatabildiğimiz harfler değil mi? Konuşabilen harfler diyorum hatta ben buna. Çocuklar bakın, sesli harfleri yani ünlü harfleri buraya yazdık. Çocuklar ben şöyle de derdim öğrencilerime. Hani ünlüler şarkı söyler bilirsiniz değil mi? İstedikleri gibi sözleri uzatabilirler. Sesleri çok güzeldir. O yüzden çocuklar ünlü harf deyince yani sesli harf deyince aklınıza bizim şarkıcılarımız gelebilir. Bakın A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. İstediğim kadar uzatabiliyor muyum? Yani bunlar şarkı söyleyebiliyor, konuşabiliyor çocuklar. Sesli harflerin böyle bir özelliği var. Peki çocuklar bizim kaç tane sesli harfimiz varmış? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çocuklar bizim sekiz tane sesli harfimiz yani ünlü harfimiz vardır. Biz bunlara dediğim gibi konuşabilen sesler deyip unutmayalım, tamam mı? Hadi şimdi o zaman sessiz harflere bakalım. Bunlar ünlüydü. O zaman bunlar da ünsüz harfler çocuklar. Bunlar bakın konuşabilmek için her zaman yanlarına sesli harf getirmek zorundalar. Konuşmakta zorlanıyorlar. Çünkü bunlar bizim bu ünlüler gibi, şarkıcılar gibi sesleri çok güzel değil. Sesleri çok iyi çıkartamıyorlar. Her zaman konuşabilmek için ünlü harflerden yani sesli harflerden yardım alıyorlar. Nasıl yani? Hadi örnek verelim. Çocuklar normalde ben bunu nasıl seslendiririm? B, B diyorum değil mi? Zorlanıyorum çıkarırken ama sesli harf buradaki E yanına geldiğinde çok rahatlıkla artık konuşabiliyor. B diye istediğim gibi uzatabiliyor muyum? Evet. Çocuklar işte bunlar yanına eğer E alabiliyorsa yani yanına bir ünlü harf alabiliyorsa bilin ki bunlar sessizdir. Bakın normalde yine burada ne var? C sesi var. Ama ben bunu söylerken zorlanıyorum. Ama yanına hadi hep beraber E getirdiğimde ne oluyor? C diye uzatabiliyor muyum? Evet. Yani yanına E getirebiliyorsanız bilin ki bunlar sessiz harfler yani konuşamayan harflerdir. Anlaştık mı? Hadi o zaman sessiz harfleri yanına E getirerek rahatlıkla seslendirelim. B, C, Ç, D, F, G. Normalde R diyoruz değil mi? Yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z. Çocuklar bakın istediğim gibi ne yaptım? Uzatabildim. Çünkü yanlarına konuşabilen yani sesli yani ünlü bir harf getirdim. Bunlar konuşamasa da yani sessiz olsa da bunları rahatlıkla sesli hale yani konuşabilen hale getirebildim. Kimin yardımıyla peki? Söyleyin bakalım. Buradaki ünlü harf yani E sayesinde. Diğer türlü neydi? Bunlar sessizdi, konuşamıyordu değil mi? Lütfen bu bilgiyi unutmayınız çocuklar. Hadi şimdi etkinliklerimize hep birlikte başlayalım. Hemen birinci yönergeyi okuyorum. Eksik olan sesli harfleri yerleştirip kelimeyi oluşturalım. Çocuklar bakın burada sessiz harfler var. Ben aralara sesli harf getirip buradaki kelimenin ne olduğunu bulmaya çalışacağım. Çocuklar bu kelime ne olabilir? Düşünün bakalım. Ben buldum bile hemen görünce. Tavuk değil mi? Tavuk. Hemen bakın buradaki t sesinin yanına A getiriyorum. A ünlü bir harf. Rahatlıkla ta diye artık uzatabiliyor muyum? Evet. Ta, vuk. Hemen buraya da U getirdim. Normalde v, k diyecektim değil mi? Ama buradaki U bunları birleştirmemi sağladı. Artık ne diyebiliyorum? Vuk diye heceyi söyleyebiliyorum. Hadi hep beraber tekrar okuyalım şimdi sözcüğü. Tavuk. Çocuklar tavuğu bulduk. Hadi şimdi beraber sıradaki kelimeleri bulalım. Sizce buradaki kelime ne olabilir? Hadi buradaki ünlü harfleri getirip kelimenin ne olduğunu bulmaya çalışın. Nedir sizce? Ben buldum. Sanırım bu bir renk. Hangi renk olabilir peki? Pembe değil mi? Yani biz buraya ne getireceğiz? E seslerini getireceğiz. Hem buradaki boşluğa hem sondaki boşluğa E sesini getirdim. Ve artık rahatlıkla okuyorum. Pembe. Bakın heceleri ünlü harfler sayesinde rahatlıkla çıkarabildim. Çünkü çocuklar hecelerde şöyle bir kural vardır. Bakın bunu hiç unutmayın. Her hecede mutlaka bir tane sesli harf bulunur. Ben sesli harfler sayesinde yani ünlü harfler sayesinde bu heceleri rahatlıkla okuyabilirim. Devam edelim. Çocuklar yine bakın burada bir kelime var. Acaba bu kelime ne olabilir? Hadi buradaki ünlü harfleri getirin ve buradaki kelimeyi bulmaya çalışın. Ben buldum bile. Yazın sıcak olduğunda serinlemek için ne yaparız? Denize ya da havuza girer yüzeriz değil mi? E o zaman buraya ne yazacağım ben? Havuz olduğu için birinciye A, ikinci boşluğa da U yazacağım. Hadi hep beraber sesli harflerimizi yazalım. Ha, Vuz. Bakın ne yaptı? Yine benim heceleri rahatlıkla söylememi sağladı değil mi sesli harfler? Devam ediyorum çocuklar. Hemen aşağıdaki kelimeye bakıyorum. Acaba bu kelime ne olabilir diye düşünüyorum. Siz de düşünün bakalım ne olabilir çocuklar? Yanlış yaptığımızda yanlışımızı ne yaparız? Silgi ile sileriz değil mi? O zaman bu ne olacak sizce? Silgi olacak. E hem birinci boşluğa hem de sondaki boşluğa o zaman İ sesini yani İ harfini yazalım. Şimdi heceliyorum. Sil, gi. Çocuklar, ben size bir önceki videoda şöyle bir şey söylemiştim. Hatırlıyor musunuz? Heceleri bulmanın çok kolay bir yöntemi var. Bunu size daha sonra anlatacağım demiştim. Biraz beklemeniz gerekiyor demiştim. Hatırladınız mı? İşte artık öğrenme zamanı. Benim size bunu anlatabilmem için sesli harfleri öğrenmeniz gerekiyordu çünkü. Çocuklar, ben ne dedim biraz önce? Her hecede bir tane sesli harf olmak zorunda dedim, öyle değil mi? E o zaman bizler kelimelerdeki sesli harfleri sayarak hece sayısını bulabiliriz. Bakın tavuk kelimesinde kaç tane sesli harf var? bir, iki. iki tane sesli harf var. O zaman bu kaç hecelidir? iki hecelidir. İşte bu kadar. Bakın pembe kelimesinde kaç tane ünlü harf var? bir, iki. O zaman pembe kelimesi kaç hecelidir? iki hecelidir. Yine devam ediyorum. Havuz sözcüğünde kaç tane ünlü harf var çocuklar bakın? bir, iki. O zaman havuz kaç hecelidir? Söyleyin bakalım. İki hecelidir yine. İşte çocuklar, kelimelerdeki sesli harflere bakarak o kelimenin kaç heceden oluştuğunu böyle kolaylıkla bulabilirsiniz. Hadi şimdi hep beraber bir sonraki kelimeye bakalım. Peki çocuklar, bir sonraki kelimemiz ne olabilir acaba? Bakın burada bir taşıt var. Hangi taşıt bu? Söyleyin bakalım. Kamyon. Harikasınız. O zaman birinci boşluğa A, ikinci boşluğa O ünlü harfini yazmalıyım değil mi? Hadi yazalım. A ve O'yu yazıyorum ve kelimeyi okuyorum tekrar. Kamyon. Peki kamyon kelimesi kaç heceli? Söyleyin bakalım. Çok pratik bir yol göstermiştim size. Hemen ünlü harflere bakıyorum. İki tane ünlü harf olduğu için demek ki bu iki hecelidir. Kamyon diye bakın zaten iki heceli olduğunu görüyorsunuz ve duyuyorsunuz. Hadi şimdi hep beraber yandaki kelimeye bakalım. Çocuklar, buradaki kelime ne olabilir? Hemen ünlü harfleri getirip bulmaya çalışın. Buldunuz mu? Söyleyin bakalım nedir? Bebek. Evet, harikasınız. E, bebek yazabilmek için buradaki iki boşluğa da ne getireceğim? E sesini getireceğim değil mi? Hadi o zaman E harfini yazalım.
Peki bebek kelimesi kaç heceden oluşuyor çocuklar? Ünlü harfleri saydığımda bakın iki tane olduğunu görüyorum. İki tane ünlü harf varsa demek ki iki hecelidir. Hatta heceleyerek isterseniz gösterelim. B, bek şeklinde heceliyoruz değil mi? Devam edelim. Çocuklar bakın burada yine bir kelime var. E, hangi kelime olabilir bu acaba? Düşünün bakalım. Bu bir kıyafet. Nedir? Söyleyin bakalım. Elbise. Evet, harikasınız. O zaman hemen elbise için başa E yazıyorum. İ yazıyorum ve yine sona E geldi. Okuyorum şimdi. Elbise. Peki elbise kelimesi kaç heceden oluşuyor çocuklar? Kaç tane ünlü harf var? Sayalım. bir, iki, üç. üç tane ünlü harf var. O zaman bu üç hecelidir diyoruz. Hadi hecelemeyi hep birlikte yapalım. El, bi, se. Harikasınız. Şimdi yandaki kelimeye bakalım. Çocuklar kahvaltıda yemeği çok seviyoruz. Neyi seviyoruz peki? Bu hangi kelime? Yumurta. Evet, o zaman hemen yumurta için ünlü harfleri ekliyorum. İki tane U, bir tane A'yı yazınca ne oldu? Yumurtayı oluşturduk. Peki çocuklar, yumurta kelimesinde kaç hece var? Söyleyin bakalım. Hemen ünlü harfleri sayalım. bir, iki, üç. E, üç tane ünlü harf varsa yumurta kelimesinde üç hece vardır diyeceğiz. Hadi o zaman heceleyelim mi? Yumurta. Bakın gerçekten de üç tane hece var. Devam ediyorum. Çocuklar burada bir meyve var. Hangi meyve acaba? Söyleyin, bence hepiniz buldunuz. Portakal. Evet, portakal. O zaman portakal için po dediğime göre buraya o gelecek. Por, ta demem gerekiyor değil mi? O zaman buraya a gelecek. Yine kal diyebilmem için de buraya a gelecek. Ünlü harfler geldi ve ünsüz harfleri konuşturdu değil mi çocuklar? Peki portakal kelimesi kaç heceden oluşuyor? Söyleyin bakalım. Çocuklar hemen ünlü harfleri sayalım yine. Bakın bir, iki, üç. üç tane ünlü harf varsa demek ki üç tane hece vardır diyoruz. Lütfen bu hecelerle ilgili olan kuralı unutmayınız. Anlaştık mı? Hadi hep beraber o zaman ikinci yönergeyi okuyalım. Aşağıdaki tabloyu uygun şekilde dolduralım. Çocuklar bakın ne yapmış?
Önce kelimeleri yazmışlar. Bu kelimenin harf sayısını bulmuşlar. Sesli harflerini bulmuşlar ve sessiz harflerini bulup buraya yazmışlar. Hadi diğer kelimeleri de şimdi biz yapacağız. Hemen ikinci kelimeyi okuyorum. Ne yazıyor burada? Keçi. Peki keçide kaç tane harf var? Hadi hep beraber tüm harfleri sayalım. bir, iki, üç, dört. O zaman harf sayısı kaçmış? dört. Herkes dördü yazdı mı? Devam ediyorum. Geldik sesli harflerine. Kaç tane sesli harf var diyor. Bakın keçide ben neyi görüyorum? Bakın E var, E'yi gördüm. Sonda da İ var, İ'yi gördüm. Yani kaç taneymiş? bir, iki. iki tane sesli harf varmış. Hemen E ve İ'yi yazıyorum. E, İ. Peki sessiz harfler? E kalanlarda sessiz harf değil mi zaten? E kalanları sayalım. bir, iki. Bakın K ve Ç sesi var değil mi sessiz harfler? Hadi bunları yazalım. K ve Ç sesi. İşte sessiz harfler de burada karşınızda çocuklar. Devam edelim. Ne yazıyor burada? Oyuncak. Peki oyuncakta kaç tane harf var? Hadi hep birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane harf var. Sırada ne var çocuklar? Sesli harf. Hadi hep beraber sesli harfleri bulalım. Hatta siz de benim gibi yuvarlak içine alabilirsiniz. O var. U var. Ve burada A var. üç tane bakın. üç tane sesli harf var. Hadi bu sesli harfleri buraya yazalım. O, U, A. Bakın üç tane. E, geriye kalanlar da sessiz harfler değil mi? Bakın Y ve N, Y, N ve C var. Bir de en sona ne görüyorum? K. O zaman bunları yazalım ve sayısını belirleyelim. Y var. N var. C var ve K var. Bunları sessiz olarak nasıl okuyorduk biz? Y, N, C, K. Öyle değil mi? E kaç tane bakın? bir, iki, üç, dört. Demek ki oyuncak kelimesinde üç tane sesli harf, dört tane de sessiz harf varmış. Devam ediyorum. Bakın burada kuş yazıyor. Peki kuş sözcüğü kaç harfli? bir, iki, üç. O zaman üç tane harf olduğu için buraya üçü yazalım. Devam ediyorum. Peki kuş sözcüğündeki sesli harf hangisi? Bir tane var. O da U. Hemen buraya U'yu yazıyorum. Bir tanedir diyorum. E geriye kalanlar da sessiz harf değil mi? Hangileri var bakın? K ve Ş var. Yani K ve Ş sesleri değil mi? Hemen onları da yazalım.
Kaç tane yani? İki tane de sessiz harf varmış. Bu kadar çocuklar. Ve en sonuncu kelimeyi okuyorum şimdi. Ne yazıyor burada bakın? Ev yazıyor. Peki ev sözcüğü kaç harften oluşuyor? Bir, iki. İki harften oluşuyor. Peki ev sözcüğünde kaç tane sesli harf var? E, bir tane E görüyorum. O zaman bir tane diyoruz değil mi? Hemen E'yi buraya yazdım. Sessiz harflere bakıyorum. E, ev sözcüğü zaten iki harfliydi. Birisi sesli, sesli harfse diğeri sessiz harftir. Yani V sesi sessiz harftir diyoruz ve bir tane diyoruz değil mi çocuklar? Bakın sol taraftaki etkinlikleri bitirdik. Şimdi beraber hemen üçüncü yönergeyi okuyup başlayalım. Görsellerin isimlerini yazalım. Sesli ve sessiz harflerini bulalım. E hazır mısınız? Başlayalım mı çocuklar? Bakın ilk örneği kendisi yapmış. Buradaki görsel ne? Karınca. Karıncayı yazmış. Daha sonra karıncanın sesli harflerini ve sessiz harflerini buraya eklemiş. Devam edelim. Burada ne görüyorsunuz çocuklar? Bir pasta. Önce pasta yazıyorum buraya. Şimdi pastanın ne yapacağım? Sesli harflerini belirleyeceğim. Peki kaç tane sesli harf var? Bakın burada bir A var. Yuvarlak içine aldım. Sonunda da bir A var. Yuvarlak içine aldım. İki tane A var. E, o zaman iki tane sesli harfi varmış. Bu iki A'yı da buraya yazıyorum. E, geriye kalanlar sessiz harf değil mi zaten? Geriye kalanlar ne peki? P ve T sesleri, öyle değil mi? E, yazalım. P ve T. Çocuklar sessiz harf kaç tane peki? bir, iki, üç. üç tane de sessiz harf varmış. Devam ediyorum. Hemen yandaki görsele bakıyorum. Ne görüyoruz çocuklar? Elma. Elmayı yazalım. Peki elma kelimesinin sesli harflerini beraber bulalım. Bakın burada E var. E'yi buldum. Bir de sonda A var. A'yı buldum. Yani iki tane sesli harf varmış. Hemen E ve A'yı yazıyorum. E, geriye kalanlar da sessiz harfler, yani L ve M sesleri sessiz harf. Çocuklar devam edelim. Aşağıya indim. Aşağıda ne görüyorsunuz? Güneş. O zaman güneşi yazalım. Peki güneşte kaç tane sesli harf var? Bakalım. Ü sesli harf, E sesli harf, yani iki tane var. Ü ve E.
Sırada ne var? Sessiz harfler. Çocuklar geriye kalanlar zaten sessiz harfler değil mi? E hangileri kaldı geriye? G, N ve Ş sesleri kaldı değil mi? E yazalım. Kaç taneymiş? Bakın. Üç tane. Hem sesli hem sessiz harfleri beraber bulduk. Hemen sıradaki görsele bakıyorum. Burada ne görüyorsunuz çocuklar? Kurbağa. Evet, kurbağa yazıyorum. Kurbağa. Genelde yumuşak G unutuluyor. Unutmayalım lütfen. Kurbağa. Peki kurbağa sözcüğünde çocuklar kaç tane sesli harf var? Bir bulalım. U var burada. Yuvarlak içine aldım. A var. Yuvarlak içine aldım. Yine sonda A var. Yuvarlak içine aldım. Yani U, A, A. Hadi yazalım. Devam ediyorum. Çocuklar geriye kalanlar zaten sessiz harfler değil mi? Peki hangi sesler kaldı? K, R, B, A. Çocuklar biraz yumuşak G zor seslendiriliyor değil mi? Ne yapacağız? Gırtlaktan söylemeye çalışacağız. A. Hadi o zaman yazalım. Dört tane de sessiz harf varmış. Devam ediyorum. Burada ne görüyorsunuz çocuklar? Kalem. Hadi o zaman kalemi bir yazalım. Peki kalem kelimesinde kaç tane sesli harf var? Bir bulalım. A var. Yuvarlak içine aldım. Bir de E var. E, A ve E'yi yazalım hemen. E, geriye kalanlar da sessiz harfler. Yani K, I ve M sesleri sessiz harf. Üç tane de sessiz harfimiz varmış. Devam edelim. Görselde ne görüyorsunuz? Şemsiye. O zaman buraya şemsiye yazalım. Peki şemsiye kelimesindeki sesli harf kaç tane çocuklar? Hemen bulup yuvarlak içine alalım isterseniz. E var, İ var ve yine E var. Kaç tane yani? bir, iki, üç. Yazalım. E, İ ve yine E. Geriye kalanlar da zaten sessiz harfler değil mi? Geriye ne kaldı? Ş, M, S ve Y kaldı değil mi? Hadi yazalım onları da. Ş, M, Y. Yazdım bile. Kaç taneymiş? bir, iki, üç, dört. dört tane de sessiz harfimiz varmış. Devam ediyorum. Görselde ne görüyorsunuz çocuklar? Kelebek. Hadi o zaman kelebek yazalım. Peki kelebek kelimesinde kaç tane sesli harf var? bir, iki, üç. üç tane E var çocuklar. E oraya, o zaman ben buraya ne yazacağım? üç tane E yazacağım. Geriye kalanlar da bizim sessiz harflerimiz. Yani geriye ne kaldı? K, L, B, K. Hadi o zaman yazalım bunları da. K, L, B, K. Kaç taneymiş? bir, iki, üç, dört. dört tane de sessiz harfimiz varmış. Devam ediyorum. Görselde ne görüyorsunuz çocuklar? Söyleyin bakalım. Arı. Harikasınız. Hemen arıyı yazdım. Peki arı kelimesinde kaç tane sesli harf var? A var. bir. I var. iki. iki tane sesli harf varmış. A ve I. E geriye sadece ne kaldı? R. R sessiz bir harf değil mi? Ünsüz yani. Ünsüz bir harf olduğu için hemen onu da sessiz harflerin içine yazdım. Kaç tane yani? Bir tane. Çocuklar bakın beraber sesli ve sessiz harflerle ilgili etkinliğimizi şu an bitirdik. Şimdi ne yapacağız? Beraber altmış dokuzuncu sayfayı açacağız ve konumuzu pekiştireceğiz. Hadi hep beraber altmış dokuzuncu sayfayı açalım.